Kankalar selam. Önce burada kalmışız. Şimdi abi muhabbetimiz sohbetimiz daim olsun. Bu piç palyaçodan yani tek kişi nasıl kaçacağız? Abi bunu göremediğimizde bize saldırıyor. O yüzden nereye gideceksek buna baka gidelim. O yüzden abi. Abi nereye gidiyoruz? Bir şey açacağız herhalde. Bir elektrik cartçurt bir şey mi? Ha kanka. İlla buna bakmamamızı istiyor oyun. Tamam da kanka nasıl olacak? Nereye gideceğim? Şuradan bir analizimizi yapalım ya. Şuraya bir dön abi. Az siktir. Yüz mü olması? Bende fener yok ki. Bende fener... Oğlum ne kadar korkunç bir şey. Aga bende fener yok. Işığı buraya çekti. Arkadan mı gelecek? Ne yapacağım? 41 daha. İzmit. İzmit'i de çok severim bu arada. İzmit. Bak bak gördün mü? Bir şey koşuyordu. İzmit'te severim. Hatta böyle Yeni Cuma'da falan bir ara çok takılmıştım. Gidiyordum. Ha. Oradan gelebilir sadece çünkü arkam müsait değil. 75. Yani Yeni Cuma'nın bu arada hani böyle bilmiyorum ya. Sanki böyle bana o oluşumunu kaybetmemiş gibi geliyor ya. Böyle bir kültürel bir oluşumu var. Ne kültüre keko dolu, tamam onu anlıyorum. Doğru, hırta dolu. Ama bir şekilde böyle iyi gibi yani. Hani bir keyif alıyorum yani orada bulunmaktan da artık bulunmuyorum tabii. Go diyor. Ha, ona ne avradını. Abi ne kadar gergin bir herif ya bu palyaço. Az önce ne yaşadık ya? Çok gerilmiştim abi. Aha daha gergin bir yer. Hani demin gerilmiştim, bu daha da gergin bir yer yani. Aha 4 tane flash. Çünkü neden? 4 kişi olmanız lazım. Ama biz kaç kişiyiz? Ben ve siz varsınız işte. Ben size video atarken de kendi kendime konuşuyorum ama. Kimse bana şey yapmıyor ki. Tamam var ya gerçekten böyle bir çok sıcak böyle börek olsa ne kadar güzel olmaz mı? Börek şöyle. Bir küt böreği. Artık küt böreği midir, küt böreği midir bilmiyorum adını da. Kıymalı börek falan, peynirli börek. Üf, ne kadar gergin bir yer ya. Ne kadar gergin bir yer ya. Abi İzmit evet keko çok dolu. Bu keko muhabbetinde ya abi bakıyorum. Ne oluyor ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oha sese bak. Sağ Twix mi? Sol Twix mi? İkisinden de benim Twix'i kesecekler gibi duruyor. Abi sağ taraf bacı bazi, sol taraf sünnet olma gibi bir şey yani. Neyse sünnet olak ya. Ya da hani Toto'dan lobotomi gibi. Sese bakar mısın abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Velhasıl abi özellikle o sahil kenarında Yeni Cuma'nın orada sahil kenarında bir sürü keko var. Hatta görürsünüz böyle TikTok miktok çekiyor. Ben kendim orada oturmuyorum. Bir ara çok gidip geliyordum oraya. Seviyordum da orayı. Ama tabii yani bir dakika sese bak. Ama yani mekan olarak fena değil. Okey. Abi her şey... Oo, akıl sağlığımız boku yemiş direktman. Şimdi abi çok saçma sapan bir yere gireceğiz galiba. Yani bunu bize verdin sen ama neye veriyorsun ki bunu bize? Fener'e ihtiyacımız olmayacak herhalde. Fener'e bir alalım da. Nereye gidiyoruz biz onu bir görelim abi. Abi o acayip de bir şey var orada. Tamam bunu bir çek. Tamam. Bu ne? Abi bir şey yaklaşıyor. Abi ne kadar gergin bir yer ya. Ama yani ne kadar gergin bir yer ya.
Normal bir şeyimiz yok mu? Demin bir önceki bölüm abi çayır çimende geziyorduk ya. Abi acayip bir şey geliyor oradan. Bir şey nefes alıyor yani. Götümün dibinde nefes alıyor ya. Gördünüz mü lan? O ne lan? Slenderman mi amına? Acayip bir şey. Abi gidip geliyor sürekli. Nasıl olacak? Tamam uzaklaşıyor. Ben şu olayı tercih ediyorum. Buradan bir yere varmak zorundayız. Hadi bakalım hayırlısı. Bir de öyle bir şey istiyor ya oyun. Bunları çektiğin yetmez diyor. Buradan diyor bir yere varacaksın. Benim şöyle bir tahminim var abi. O piç nerelerde yürüyorsa yol oradadır. Bak bizim o önceki oteli hatırlayın. O uzun ipne. Kağıtlar neredeyse oradan gidiyordu. Biz de herhalde o şekil hareket. Yanımda şu an. Abi bir de şey mesajı aldım ya. Ben ilk bölümde şeyin makarasını yapmıştım abi. Bir bölüm okuma, saçma sapan bir bölüm okuyorsanız siktirin gidin çilingir olun falan diye. Abi nedense millet bir alınıyor ya böyle şeyler söyleyince. Ya abi sen saçma sapan bir yerden mezun atıyorum yani kalkıp da bir işletme okuyacaksan siktir git bir işin ustası ol daha iyi yani. Bak yemin ediyorum 4-5 senede sen diyorsun ya ben işte onu okuyayım bir şirkette çalışayım falan. Sonra yurt dışına gideyim falan ayağı yapıyorsun. Bak ben sana söyleyeyim %95'i olmayacak. Doktorluk ve hayalindeki bölümü, hayalinde bir bölüm yoksa böyle saçma sapan şeyler okuma. Git usta ol. Tamam burayı da 5 saat aradık tamam ya. Onu diyorum. Çünkü neden? Sen yabancı dil dediğin şeyi okuldan mokuldan bir yerden öğrenemeyeceksin. Senin yabancı dil dediğin şey zaten öğrenilen bir şey, edinilen bir şey. Sen onu edineceksin. Ha, bölüm mü işletme falan ne cart zart zort zort okuyacağına. Abi gir abi sanayiye. Bak çok ciddiyim. O 5 yıl sonra kendi dükkanını açarsın. Ha çok mu yurt dışına gitmek istiyorsun? Dili de öğrenirsin. 50 tane kaynak var. Altında yapay zeka da var. Gidip o dili öğrenirsin. Al çıktı mı sana da yurt dışı kapısı? Abi sen bir kere ustasın. Yurt dışının daha fazla işletme okuyan öğrenciye ihtiyacı yok. Orada ya zaten işletme okuyup gitmeye çalışsan. Bak ben sana bir taktik vereyim. O IELTS'e ben de girdim. Zamanda yok şartlı kabul yok bilmem ne uğraşıyorsun ya. O adam senden 3-0 önde zaten. Senin öğrenmeye, edinmeye çalıştığın o dili herif ana dil olarak konuşuyor. Üzerine ikinci, üçüncü dil biliyor. Üzerine bunların hepsini senin Türkiye'de okuduğun o saçma sapan derslerin yani aynı bölümde okumuş, kendini yetiştirmiş. Bunların hepsinde kendini geliştirmiş herif. Ana kaynaktan yani. Hani sen adamın kaynağından zaten ders alıyorsun. Ki bizim hocalar bile bilmiyor zaten dil falan. Hani sen nasıl öğreneceksin? Ha, dil öğrenme programı. Dil öğrenme programından bir şekilde yapay zekayla ki fazla... O siktir, o siktir. Ölüyoruz oğlum. Bir şey söylesenize akıl sağlığım gidiyor lan. Ben de diyorum niye konuşmam yavaşladı ama. Akıl sağlığım da gidiyor da ondan. Şöyle Monster'dan iki yudum alalım. Çoğunuz sigara Monster yapıyor biliyorum. Neyse. Oo. Işık değişiyor. Güzel. Aslında iyi taktik. Abi burayı da bir bakalım. Buradan da gidiş. Önce bu yolu deneyelim. Sonra arkayı dönüp öbür tarafı deneyelim. Dil öğrenme programında da şey yapma yani. Böyle internetten görüyorsun. Yok Amerikalı bir kadınla oradan tanıştı ve evlendi falan. Bunların çoğuna takılıp da şey yapmayın. Yurt dışının kızımız falan. Yani giremeyeceğiniz şey altına yatmayın abi. Boş hayaller de kurmayın. Oraya sadece bir noktada dili öğrenmek için girin.
Ben sana onu söyleyeyim. Yoksa boş hayallere kapılıyorsun. Ve oraya da sakın böyle mesela atıyorum İngilizce öğreneceksin. Zannetme ki oraya harbi İngiliz gelecek. O dili öğrenme uygulamasına. Zannetme. Oranın çerçöpü gelecek. Bak ben sana söyleyeyim. Nerede var Pakistanlı bilmem ne. Git konumu Londra al dediğimi anlayacaksın. Pakistanlı gelecek, işte Bangladeşli gelecek. Sana orada söylemeyecek oralı olduğunu. Söyleyecek ama şey yani. Londralı ayağı yapacak sana. Kendini senden üstün görmeye çalışıyor falan. O nerede peki o samimiyeti bulursun? İstediğin samimiyeti. Abi benim gördüğüm kadarıyla Latinlerde bulursun. Hani Latinler gerçekten sıcakkanlı. Hani ciddi anlamda söylüyorum. Acayip sıcakkanlılar. Ya koşayım ya. Neyi bekliyoruz ki buradan? Bu bölümü hiç beğenmedim. Yani bu kadar mı sıkıcı olur ya? O yaratığı da kaybettik, yolumuzu kaybettik direkt. Bunun dışında istediğinle ilişki kur. Bana ne? Durumun varsa zaten git. Hani oraları da gör. Ama öyle kalkıp da ben işte şunun yok işletme şey okuyacağım. Bak ben sana yeni dünyayı az çok söyleyeyim. Sen şu an o okulları okuyup da öğreneceğim dediğin birçok şeyi evinde bile öğrenebilirsin. O hocalar falan hep çoğu Dümenistan. Hatta hepsinin işten, birçoğunun işten atılması lazım. Çok ciddi söylüyorum. Yani yaşlı olanların en azından. Hiçbir işe yaramıyorlar ki. Boş yere para alıyorlar. Ciddiyim. Hatta sen onlara bir iki böyle canlarının istemediği şekilde soru sor. Seni direktman şey yapacaklar. Hiçbir şekilde sana böyle destek olmayacaklar. Sınavlardan geçirmemeye çalışacaklar. Zorlayacaklar. Ve sonra hiçbir şey olmamış gibi hani sen eksikmişsin gibi sana öyle davranacaklar. Ya falan fistan yani. Biz bu gidişle burada ölürüz beyler bu arada. Net yani. En başta mı bir yanlış yaptık? Bak buraları gezdik hep. Yani buraları hep gezdik ya biz. Oo akıl sağlığı berbat. Aynı anda ben de içtim lan. Ya hatta bir tane üniversite şey neydi? Birini gördüm. Böyle iş başvuruna falan bakıyorum bazen. Tabii Türkiye'de nereden mezun olduğunu da pek bir önemi yok. Adam seni almıyor. Neden almıyor biliyor musun? Oo kırmızılara kadar geldik. Evet abi burada bir hata yaptık biz işte. Yani burada bir yeri kaçırdık. Adam neden daha vasıfsız alıyor? Şu an çalışan herkes vasıfsız demiyorum. Ama birçoğu öyle. Özellikle 30'la 20 yaş arası diyebiliriz buna. Hadi üniversite okuduk kalanı 25 falan diyelim. 24. Çünkü abi bu şirketlerdeki seniorlar ya da orada yıllarını geçirmiş büyük tayfa şirket içinde şirket olmuşlar abi. Bak şirket içinde şirket olmuşlar. Çoğu her şeyi ben biliyorum kafasıyla patronu da korkutuyorlar. Patron da ulan bunları kovarsam bunlar her şeyi biliyor anasını satayım. Nasıl olacak, nasıl yürüyecek diyor. Öbür piçler de altına adam yetiştirmiyor. Bam! Oldu mu sana şirket içinde bir şirketleşme? Halbuki uzun vadeli bir şirket kurmak isteyen, gerçekten köklerini salmak isteyen, büyümek isteyen bir şirket, o da burada nasıl olacak bilmiyorum. Alttan gelen adamı yetiştirmeyi önce bilmesi lazım. Çünkü bilir ki o senin, aha ya bu kadar basit ya. Ya gerçekten çok iyi oynuyorum ya. Bu ne abi ya? Mesut Komiser gibi tutma şu elindekini ya. Üst kata bir çıkalım da. Ne yapacağız abi dışarıda? Burası da dışarı çıkıyor. Allah'ım ya Rabbim. Ne güzel bir ev diyecektim. İçecek abi. Hemen al bunlar. Bunlar çok önemli. Abi dışarıya bakar mısın ya? Tara ya tara dur. <laughs> Tarıyorum ama. Ha. Çiçeklerin hepsini al. Bunlar bize lazım olacak. At şunu da ya. İstemiyorum. At şunu. Ver feneri bana. Ne bu? O siktir. İşte bundan korkarım.
Ya bu arada şeyden demiyorum ben. Bazı şeyleri, maçları falan. Aha geldik lan. Bizim eski mekana geldik. Ya bazı maçları falan ben de seyrediyorum. Ama mesela benim izlediğim maçlar şampiyonluk veya bir şey böyle çok önemli olan şeyleri seyrediyorum. Abi ne yapacağım öbürünü ya? Burayı ne yapıyorlar? Düzenliyorlar mı benden sonra? 1, 2, 3. Tamam. Ne mesela? Buradan bir şey mi almam gerekiyordu? Anladım. Mesela ben NBA finalini falan ya da Dünya Kupası finalini ben acayip sevmiştim. Ya da bazen işte Türkiye finalleri, derbiler falan filan. Ha tamam lan ona bakacakmışız. Ben ne diyorum? O taraftan mı bakacağız lan? Yani ben de izliyorum da. Mesela nasıl o kadar dayanabiliyorsun abi? Git, git highlight falan izle. Ben acayip ya. Ben fanatiklere acayip uyuzum ya. Ne bu üçgen kare yuvarlak tarzı bir şey mi? Tamam. Bu ok. Yuvarlak ok. Bir ne? Kare. Tamam. Kare yuvarlak ok. Abi bir de kalp o zaman. Öyle. Abi yuvarlak ok olan da ok. Kare olan da kare. Bu. İmkan yok bu kanka hadi. İşimiz var. Hadi lan dümenden rol yapma. Bir anda bayılıp burada uyanmış olamazsın. Birisi seni almıştır. Buranın içerisinde net biri var beyler. Ben burada kesiyorum. Buraya daha sonra devam edelim. Harbiden öleceğim yoksa. Hadi görüşürüz abi.